Uf, Allah kahretsin. Çamaşır makinesini de bozulacağı tuttu. Şuna bak, üstüm başım su. Çamaşırları da sıkmamış. Daha bunlar da yıkanacak. Uf. Şu üstündekileri de çıkar. Leş gibi olmuş. Giy çıkar, giy çıkar, hep aynı.
Ama benim başka giyecek elbisem yok ki.
Al. Şimdi var.
Ama bu ıslak.
Üstünde kurur. Giyecek bir şey bulmuş, beğenmiyor haspam. Git giyin hadi. Şu üstündekileri de çıkart. Makineye çalıştıracağım, onu da yıkayayım.
Tamam Vildan teyze.
Bu arada bunların da hepsi asılacak. Tamam mı? Kaytarmak yok.
Tamam Vildan teyze.
Tipe bak tipe. On saatte gider. Uyuz. Ne güzel parfüm almışsın Hümeyra Hanım. Şimdilik sıkamıyorum ama ileride onun da zamanı gelecek.